Herkese merhabalar. 212 ile ortaklaşa hazırladığımız 2023 yılı ikinci çeyrek startup yatırımları raporumuzu çıkardık. Özge merhabalar.
Merhaba Enis.
Hem küresel hem de Türkiye'deki ekosistemi bu dönem için nasıl değerlendiriyorsun?
Aslında genel olarak uzun süredir hem dünyada hem de Türkiye'de boğuştuğumuz yüksek faiz ve enflasyon ortamı her şeyi olduğu gibi startup ekosistemini de etkiledi. Geçtiğimiz yıllara kıyasla işlem sayısının ve hacminin daha az olduğunu gözlemliyoruz. Ama geçtiğimiz çeyrekle karşılaştıracak olursak aslında bu çeyrekte hem işlem adedi bazında hem de işlem hacmi bazında hem Türkiye'de hem de globalde paralel olarak bir artış gözlemliyoruz. Yani aslında birazcık daha sektör ivme kazanıyor diyebiliriz. Globalde yaklaşık 6.000 işlem olmuştu geçen çeyrekte hatırlarsan. Şimdi 7.700 işleme çıktı. Bununla paralel olarak aslında globaldeki işlem hacmi geçen çeyrek 76 milyar dolardı. Şimdi 87 milyar dolara çıktı. Türkiye'de ise geçtiğimiz çeyreğe kıyasla yine işlem hacmi bayağı yükseldi. 50 milyon dolara yükseldi, 79 milyon dolar seviyesinden. İşlem adedi de 77'ye çıktı yine artış göstererek bu çeyrek daha iyi bir çeyrek oldu diyebiliriz.
Teşekkürler. Peki Türkiye ekosisteminde öne çıkan bir trend var mıydı bu dönemde?
Aslında Türkiye ekosisteminde özellikle son dönemlerde öne çıkan bir trend var. Genel olarak yerli yatırımcıların daha küçük montanlı, bizim bu tohum aşama dediğimiz işlemlere yatırım yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla aslında toplam işlem adedi dikkate alındığında yerli yatırımcıların daha tohum aşamasında yeni kurulmuş girişimlerin büyümesi için yatırım aktivitelerine daha çok bulunduğunu gözlemliyoruz yabancı yatırımcılara göre. Yabancı yatırımcıların da ileri aşama dediğimiz daha büyük işlemlerde aslında yatırımcı olduğunu gözlemliyoruz. Bu da aslında ekosistem için güven verici bir şey. Çünkü aslında yerli yatırımcıların ekosistemin güçlenmesi ve kalkınması için aktivitelerde bulunduğunu ve onların yaptığı bu yatırımlarla girişimlerin büyüyerek, scale up ederek daha büyük montanlara erişip sonrasında da yabancı yatırımlardan ilgi gördüğünü gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla aslında bu çeyrekte de toplam işlem hacminin %75'i yabancı yatırımcılar tarafından gerçekleştirildi ve ancak işlem adedi olarak baktığımızda da toplam 77 işlemin 67'sinde yerli yatırımcıların olduğunu görüyoruz. Bu daha tohum aşaması işlemlerde daha çok olmak üzere.
Benzer şekilde bu çeyrekte öne çıkan dikeyler ve işlemler neler oldu?
Aslında senin de bildiğin üzere Türkiye'nin çok başarılı olan çeşitli dikeyleri var birkaç yıldan beri devam eden. Bunlar fintech, oyun sektörü gibi sektörler ve bu sene aslında fintech dikeyi yine işlem adedi bazından 9 işlemle birinci sırada yer aldı. Bunu 7 işlemle ikinci sırada oyun sektörü takip etti. Onun akabinde de marketplace, pazar yeri dediğimiz işlem dikeyi de 6 işlemle üçüncü sırada yer aldı. Ancak işlem hacmi bazında baktığımız zaman aslında software as a service dediğimiz aslında hizmet için yazılımın işlem hacmi bazında en önde çıktığını görüyoruz. Yaklaşık 108 Milyon dolarlık işlem hacmi bu dikeyde gerçekleşti. Ama bunun temel bir etkisi aslında bu çeyrekteki en büyük işlemin aslında bu dikeyde olmasıydı. Bildiğin üzere pazarlama alanındaki SaaS yazılımı olan Insider'ın aldığı bir yatırım var. Yaklaşık 105 milyon dolarlık bir yatırım. Bu yatırımda Qatar Investment Authority ve Esas Private Equity katıldı. Bu da yine yabancı yatırımcının katıldığı bir işlem ve bu minvalde aslında alınan bu büyük yatırımla, bu biraz daha ileri aşama bir yatırım. Insider zaten global ölçeğe taşıdığı şirketi, girişimini daha da yeni satın alımlar yaparak, yeni hizmet faaliyetlerine, kollarına girerek daha da global, daha da güçlü, daha da büyük bir şirket yapmayı hedefliyor olacak.
Çok teşekkürler yanıtların için.
Ben teşekkür ederim.
Sizlere de dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki çeyrekteki raporumuzda görüşmek üzere.